Ahmet Bey'in ödemesi yapıldı mı?
Yap, yapıldı efendim.
Etiketler?
Et, ödendi, yapıldı.
S S K primleri?
S S K primleri ee, Ali Bey yatırdı efendim.
Ne? ne? Primleri sen yatıracaktın. Hayır efendim, primleri sen... Hayır, sen yatıracaktın onu benim ses.
Seçilsin. Yatırıldı mı yatırılmadı mı?
Efendim yatırılır mı olmuş?
Çok güzel. Demek ki tam sekiz yüz altmış milyon ceza ödeyeceğim.
E, efendim o hesapta...
Kovuldun.
Ama efendim şimdi arkadaş...
Sen de.
Ben... Oğlum sen de kovuldun, ben de kovuldum benim. S S K primlerini sen yatıracaktın Ömer, ben... Ben değil, ben, ben, ben benim bugüne kadar alakam yok.
Sen yatıracaktın.
Ben değil, benim hiçbir alakam yoktu. İçeride söylemiştim sana. Ayşe, ev sahibim. Ayşe, evliliğimiz hepsi hayal oldu.
Ha, he? Sızlanmayı bırak da patronun yanına git. S S K primlerini ödeyeceksin.
Nasıl olacak o iş?
Cahil. Ticari interaktif bilgisayarla olacak.
Öyle, öyle bir şey mi var?
Artık var. Hadi yürü.
Sen, saygıdeğer...
Ne var?
Bilgisayar.
Ne olmuş bilgisayara?
S S K primlerini ticari interaktif bilgisayarla ödeyebiliyoruz efendim. Cezaya kalmadan yani. Önce internetten İş Bankası'na giriyoruz. w w w nokta işbank nokta com nokta t r.
Ee?
S S K prim ödemelerini seçiyoruz.
Boşuna uğraşıyorsun.
Evet.
Baksana saat beş oldu bile.
Tutarı yazıp primleri ödüyoruz.
Ödedik mi yani şimdi?
Evet efendim. İşte bakın beşe bir kalı yatırmışız.
Yalnız S S K primi mi ödeniyor buradan?
Olur mu hiç? Bakın hesaplara havale yapılıyor, hesaba bakılıyor. Yani ne ödenmiş, ne yatırılmış diye. Sonra vergiler ödeniyor. İsterseniz hisse senedi, yatırım fonu, döviz alınıyor, döviz satılıyor.
Yani İş Bankası şube açmış gibi.
Evet efendim, aynen öyle. Ben artık toparlanayım.
Saçmalama, otur oturduğun yerde, hiçbir yere gitmiyorsun.
Peki Ali?
O da gitmiyor.
Atılmadık. Kurtulduk. Biricik sağduyum benim. Hepsi, hepsi senin sayende.
Ticari interaktif bilgisayar. Her şirkette bir İş Bankası şubesi.
Vestel White No Frost'ların içi o kadar geniş, o kadar geniştir ki abartılmayı gerçekten hak ediyor. Siz de Vestel'e terfi edin, rahat edin.
Tasarımı uçuk kaçık.
Güvenliği kusursuz.
Performansı deli fişek.
O harika.
Harika çocuk Ford Ka.
Vücudunuz öyle mükemmel çalışıyor ki, ona verdiğiniz her şey en az o kadar mükemmel olmalı. Hayat, Torosların el değmemiş kaynağından gelir ve bütün tazeliğiyle el değmeden şişelenir. Sağlıklı su hayattır. Signal Araştırma Merkezi üstün bir diş fırçası yarattı. Yeni Signal Kontakt. Ergonomik tasarımı ve özel kıl yapısı sayesinde dişlerinizi temizlerken diş etlerinize de masaj yapar. Yeni Signal Kontakt. Sağlıklı diş ve diş etleri için.
Hemen gidin Siemens'in bu muhteşem ütüsünü bedava alın. Tek kuruş ödemeden. Üstelik yanında teknoloji harikası bir Siemens çamaşır makinesiyle. O da peşin fiyatına taksitle.
Sağ ol, Siemens. Aç, kapa. Aç, kapa. Aç, kapa, aç, kapa. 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 Aç, kapa, aç.
Hepsi aç kapa, hepsi Artema. Artema, akıllı tasarım.
Yeni, yeni, yeni fırsat. Kaçıranlara beşli Forever masa takımı için Market Gazetesi'nden yeni fırsat. Bir masa örtüsü, dört minder. Cıvıl cıvıl bir takım. İsteyene kare, isteyene yuvarlak masa örtüsü. Minderi yumuşacık, bağcıklı. Kumaşı, süngeri birinci sınıf. Renk renk, desen desen. Solmaz, yıpranmaz. Yıka yıka kullan. Yenileyin, yenileyin. Yazlığı, kışlığı Forever masa takımlarıyla yenileyin. Alın, alın cıvıl cıvıl takımları. yirmi dokuz Market Gazetesi'yle alın. Yeni fırsatı kaçırmayın. Market Gazetesi yarın yeni yüzyılla sadece yüz altmış bin lira. Türkiye telesekreterli telefonunu seçti. Full Dijital Eurotel. Karnaval Gazetesi olarak Eurotel kampanyamıza gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ediyor. Gazete bulamayanlar için bir fırsat daha sunuyoruz. En son teknoloji eseri. Kaset derdi yok. Mesajlarınızı ister evden ister dışarıdan dinleyin. Avrupa'nın tercihi telesekreterli Eurotel sadece yetmiş dokuz Karnaval Gazetesi'ne sizin. Yarın Karnaval alın, Eurotel fırsatını bu kez yakalayın. Hürriyetle Karnaval sadece yüz altmış bin lira.
O herkesin hayran olduğu bir süperstar. O Fransız estetiğinin son aşaması. O Arcopal La Tourette. Radikal'den herkese tam otuz altı parçalık özel tasarım, muhteşem bir koleksiyon. Arcopal La Tourette tam anlamıyla klasik bir yemek takımı. İster misafirlerinize ziyafet sofraları kurun, ister kızınızın çeyizine saklayın. Üstelik çok dayanıklı. Arcopal La Tourette bulaşık makinesinde zarar görmüyor, kolay kırılmıyor, çatlamıyor. otuz Altı parçalık takımınızın tamamı sadece altmış dokuz Yaşam Gazetesi'yle. Yarın mutlaka Radikal'le Yaşam Gazetesi alın. Radikal'le Yaşam Gazetesi sadece yüz altmış bin lira. Radikal, Türkiye'nin dördüncü büyük gazetesi.
Kanal D'de Çarkıfelek. Ekranların en çok izlenen, en çok kazandıran yarışması. Birbirinden değerli armağanlar, muhteşem otomobiller. Mehmet Ali Erbil'le Çarkıfelek hafta içi her gün Kanal D'de.
Opel Astra G L S. A B S fren sistemi, sürücü ve yolcu hava yastığı, kliması, Ekotek motoruyla sınıfının standartlarının çok üzerinde bir otomobil.
Çarkıfelek, Duru sabunlarının katkılarıyla. Laura Baresse'nin katkılarıyla. Gol, gol, gol! Huysuz ve tatlı kadın bu hafta yine bomba gibi.
Seni böyle yanında görünce kendimi Güliver Cüceler ülkesinde zannediyorum. Sen de ayağını suya koyarsan kök vermezsin herhalde. Varsın mı kırk beş?
Değil mi?
Bedia Akartürk, Naşide Köktürk ve Ayhan Aşar'ın katıldığı Huysuz ve Tatlı Kadın yarın akşam Kanal D'de.
Kocanızın zamparalığını tespit ettiğinizde saçını başını yolar mısınız?
İstemedim, demedim, eyle.